Sıcak gelişmeyi de aktaralım. Muğla'nın Bodrum ilçesinde kamyonetle bir minibüs çarpıştı. Şarampole yuvarlanan minibüste İbrahim Tatlıses'in olduğu öğrenildi. Daha fazla detay alacağız. Şimdi telefon attığımızda Nazlı Mumay var. Nazlı merhaba, kolay gelsin. Nedir detaylar bu kazaya ilişkin?
Kolay gelsin. Evet, Bodrum Yalıkavak yolu üzerinde İbrahim Tatlıses kızıyla birlikte aracıyla seyir halindeyken trafik kazası geçirdi. Ee, İbrahim Tatlıses e, araçta sıkıştı ve tabii ki olay yerine e, birçok ekip gönderildi. Polis, sağlık ekipleri, itfaiye ekipleri gönderildi. E, araçta sıkışan Tatlıses'i kurtarmak için e, şu an çalışmalar devam ediyor. Ancak İbrahim Tatlıses'in e, sağlık durumunun iyi olduğunu belirtelim. E, Bodrum Yalıkavak yolu üzerinde gerçekleşti trafik kazası. E, görüntülerde de gördüğünüz üzere bir kurtarma e, çalışması gerçekleştirildi. Çünkü İbrahim Tatlıses araçta sıkışmıştı. E, aynı zamanda ka- kamyonet de e, yolun kenarında e, bir şekilde ter- dönmüş bir şekilde e, minibüse çarptıktan sonra e, ve İbrahim Tatlıses sıkıştığı için kızıyla birlikte tabii ki e, bölgeye çok sayıda kurtarma ekibi sevk edildi e, ve sağlık durumunun da iyi olduğunu belirtelim İbrahim Tatlıses'in. E, şu an yanındaki kızının da sağlık durumu iyi. Biz gelişmeler oldukça size aktarmayı sürdüreceğiz. Özet geçelim tekrar. E, sabah saatlerinde oldu kaza. Bodrum Yalıkavak üzerinde e, oldu. Aracı seyir halindeyken e, bir trafik kazası geçirdi. Kamyonetle çarpıştı minibüs. İbrahim Tatlıses'in içinde bulunduğu bir minibüstü. E, araçta sıkıştı İbrahim Tatlıses. E, onu kurtarmak için bölgeye çok sayıda ekip gönderildi. E, ve İbrahim Tatlıses'in şu anda sağlık durumunun iyi olduğunu belirtelim. E, hastaneye kaldırılacak ambulansla diyelim ve sözü size bırakalım.